Arkadaşlar şöyle geçebilir miyim?
Sayın Valim nasılsınız? Vallahi çok sevindim, çok mutlu oldum.
İlk ziyaret.
Evet öyle denk vallahi.
Bakan Yardımcısı.
Arkadaşlar seri yukarı.
Bir açıklama yapacağız.
Buyurun efendim.
Ha, gördün mü? Ha. Hoş geldiniz şehrimize. <laughs> Sayın Bakan Yardımcım.
Ha.
Evet.
Değerli arkadaşlar, bugün bizim için de çok özel bir gün. Afyon'umuza aslında bugün bir sinema etkinliği için geldik. Akşam güzel bir etkinliğimiz var. Adını da büyük taarruzumuzdan alıyor ama bu etkinlik münasebetiyle geldiğimiz şehrimizde bakanlığımıza ait yürüttüğümüz işler var sahada. Onları da <clears throat> hem valimizle hem belediye başkanımızla inşallah sahada göreceğiz ve takip edeceğiz. Ama bizi asıl mutlu eden, heyecanlı kılan işte yine bir bayan valimizin göreve ilk başlamış olması ayrı bir gurur. Ben kendisine başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Efendim bir sorumuz olacaktı. Bizim malum turizm sezonu açıldı. Son gelen rakamlara baktığımız zaman özellikle sahil kentlerindeki turizm alanında rakamlar ne durumda efendim geçen seneye göre değerlendirdiğimizde?
Değerli arkadaşlar, pandemi sürecinde Türkiye sektörüyle, bileşenleriyle gerçekten güzel bir sınav verdi. Dünyadaki alternatif destinasyonlara göre sürecini iyi yönettiği ve pazar payını bu anlamda geliştirdiğini görüyoruz. Geçen seneyi gayet iyi geçirmiştik. Bu sene hedeflerimizi 42 milyon turist 35 milyar dolar olarak Sayın Bakanımız ilan etti ve bu hedefler çerçevesinde çalışmalarımızı da yürütüyoruz. Burada da bir geri adımımız söz konusu değil. Ama gerek Rusya pazarı gerek Ukrayna pazarındaki muhtemel daralmalara yönelik Turizm Geliştirme Ajansımız üzerinden dünyanın 100'den fazla, 140'tan fazla ülkesinde tanıtım faaliyetlerimizi de ciddi bir şekilde yoğunlaştırmış durumdayız. Bu çerçevede bakıldığındaki rezervasyonlar üzerinden istediğimiz hedeflere ulaşacağımızı görüyoruz. İnşallah bu anlamda kamuoyumuza güzel haberleri vermeye de bakanlık olarak başta bakanımızın liderliğinde devam edeceğiz.
Çekiyoruz efendim. Arkadaşlar çıkalım buradan.
Teşekkürler. Buradan da çıkabiliriz.
Bunlar eski bayağı. Arabalar lazım.